Merhaba, ben Buğra, yeni sigortacınız. Konumuz zorunlu deprem sigortası yani DASK ve konut sigortaları. Konuttan başlayalım. Konut sigortası nedir? Konut sigortası evinizde meydana gelebilecek hasarları karşılayan sigorta türüdür. Nedir bu hasarlar? Deprem, yangın, sel, su baskını, hırsızlık, kötü niyetli hareketler, ev kazaları, cam kırılması, voltaj dalgalanmasından dolayı elektronik cihazlarınızın zarar görmesi gibi evde yaşanabilecek tüm riskleri, tüm hasarları teminat altına alan sigorta türüne konut sigortası diyoruz. Peki zorunlu deprem sigortası yani DASK nedir? DASK ise deprem dolayısıyla meydana gelebilecek binanın zarar görmesi, komple yıkılması ya da deprem dolayısıyla yangın çıkması, zemin kayması gibi riskleri teminat altına alan devletin zorunlu tuttuğu sigorta türüdür DASK. Burada sadece binanın yıkılması durumunda DASK'tan faydalanmıyorsunuz. Deprem dolayısıyla binada boya, sıva hasarları olabilir, çatlamalar, kısmi hasarlar olabilir. Deprem dolayısıyla bir patlama, yangın, tsunami, yer kayması olduğunda da DASK'tan yine faydalanabiliyorsunuz. DASK'la yani zorunlu deprem sigortasıyla konut sigortasının farkı nedir? Birini aldığımda ötekine ihtiyacım yok mu? Hayır, var. Bu ikisi kombin ürün olması gerekiyor. Yani hem deprem sigortanız olacak ki bu zaten zorunlu, hem de konut sigortasıyla bunun üstünü tamamlayacaksınız. Aradaki fark şu: deprem sigortası sadece deprem kaynaklı hasarları karşılıyor ve bunun teminatı çok çok düşük. Burada teminat ve prim şöyle hesaplanıyor. Sigortalanacak yerin brüt metrekaresi devletin belirlediği inşaat metrekare birim maliyetiyle çarpılıp teminat bulunuyor. Yani sizin 100 metrekare bir eviniz varsa 2025 Ekim ayı için aşağı yukarı metrekare birim maliyeti 9.000 liradır. Yani 900 bin liralık bir teminat alırsınız. 900 bin lirayla 100 metrekarelik bir yeri inşa etmeniz çok mümkün değil. Bu metrekare birim maliyetlerini devlet belirliyor. Bunlar da genellikle çok düşük kalıyor reel maliyetlerden. Yani 100 metrekarelik evinizde sadece deprem sigortası varsa ve burası depremde hasar alır, komple yıkılırsa DASK'tan alabileceğiniz maksimum tutar bugün için 900 bin liradır. Fakat DASK deprem dışında yangın, sel, su baskını, hırsızlık gibi diğer teminatları kapsamaz. Sadece deprem ve depremin sebep olabileceği riskleri karşılar. Geri kalan riskler için konut sigortası yaptırmanız elzem. Peki sadece konut sigortası yapsam orada da deprem teminatı var. DASK yaptırmama ihtiyaç yok mu? Hayır, var. Çünkü konut sigortasındaki deprem teminatı da DASK'tan arta kalan kısmı ödüyor. Yani sizin 100 metrekarelik yerinizde konut poliçenize örnek veriyorum 3 milyon liralık bir deprem teminatı eklediniz. 900 bin liranın zorunlu deprem sigortandan al, geri kalan kısmı 2 milyon 100 bin lirayı da benden al diyor. Eğer ki deprem sigortanız yoksa aslında konut sigortanızda 900 bin liralık bir muafiyetiniz olmuş gibi kabul edebiliriz. Ne yapıyoruz? Önce DASK'ımızı yaptırıyoruz. Kalan riski tamamlamak içinse konut sigortamızı yaptırıyoruz. Neden konut sigortası yaptırmalıyım? Bir, biz bir deprem ülkesiyiz. İki, yangın riski her zaman var. Mutfakta kızartma yaparken tavayı 5 dakika unuttuğunuzda yağ alev alıyor ve bunu geç fark ederseniz komple eviniz yanabiliyor.
Ya da sel su baskını gibi durumlar, dahili su hasarları, hırsızlık, voltaj dalgalanmaları ki çok iyi bir elektrik altyapısı yok bizim ülkemizde. Özellikle küçük yerlerde. Ya da ev kazaları gibi. Mesela çocuğunuz oyuncağını televizyonun ekranına fırlattı, kırdı gibi bir durumda çok ciddi masraflar çıkabiliyor. Daha yeni başıma geldi. Temizlik yaparken televizyonun ekranını kırdık. Aşağı yukarı 18 bin lira gibi bir maliyeti vardı. Televizyonda o kadardı zaten. Bütün onarım sorunsuz bir şekilde gerçekleşti. Bu ve bunlar gibi birçok riskinizi konut sigortasıyla teminat altına alıyorsunuz. Evinde hiç hasar meydana gelmemiş, hiç su basmamış, hiç hırsız girmemiş, hiç yangın çıkmamış ya da depremde hasar almamış veya bir cam kırılmamış kimseyi ben hayatımda görmedim. Herkesin evinde muhakkak ufak tefek de olsa sorunlar meydana gelebiliyor. Asıl korkmamız gereken şey bir cam kırılması değil tabii ki, daha büyük riskler olmalı. Peki konut sigortasında hasar süreci nasıl ilerliyor? Şimdi burada da şirket seçiminiz önemli olacak. Çünkü şirkete göre değişiyor hasar süreçleri. Genellikle benim çalıştığım şirketlerde durum şöyle oluyor. Bir fotoğraf alıyorsunuz, hasarın fotoğrafını gösteriyorsunuz şirkete. Örnek veriyorum, şu anda elimde bir dahili su hasarı var. Dahili su hasarı olduğu zaman bir firmadan ya da bir ustadan bir teklif formu alıyorsunuz. Teklif formunu, beyan yazınızı, fotoğraflarınızı sigorta şirketine gönderdikten sonra eğer ki rakamlar birbiriyle tutuyorsa, hasar fotoğrafları ve teklif formu da birbirine uygunsa parayı hesabınıza gönderiyor sigorta şirketi. Bunu böyle yapmayan şirketler de var. Şirket demişken şirket seçiminiz burada yine sizin konforunuzu ve sigorta deneyiminizi etkileyecek birinci unsur olacak. İyi şirketlerde bütün süreç 3-5 gün içerisinde bitecekken daha kötü önermediğimiz şirketlerde iş biraz daha uzayabilir, iş biraz daha karmaşıklaşabilir. O yüzden yine burada fiyata bakılmaksızın seçtiğiniz teminat ve şirket seçiminiz iyi ise, takıldığınız yerde de destek alabileceğiniz iyi bir acenteniz varsa sorunsuz bir şekilde hasar dosyanızı kapatabilirsiniz. Uğraşmanıza ve vakit harcamanıza çok gerek kalmayacaktır. Son Tekirdağ depremi dolayısıyla da tüm halkımıza geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Sizin de konut sigortası ile ilgili sorularınız varsa ya da yaşadığınız olumlu olumsuz tecrübeler varsa yorumlara yazmanızı rica edeceğim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, sağlıkla kalın.